And I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy?
Heyt Be kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Veli.
Ben Özcan.
Bugün sizlerle birlikte Skyblock serisine başlıyoruz. Kanalımızın ilk videosu. Hayırlı olsun diyelim, başlayalım.
Evet, başlayalım. Gençler şimdi şöyle bir olayımız oldu. Bu meşalenin üstünde nasıl duruyoruz? Harbi duruyoruz yani. Baksana. Benim meşalenin üstünde durulabiliyor mu gerçekten?
Bilmiyorum hocam.
Deneyelim.
Meşale alayım da öyle koyayım.
Denemek lazım ya, bir koysana şunların üstüne.
Yok, durulmuyor.
Hayır, burada durulmuyor. Şu çitlerin üstünde nasıl duruluyor? Çitin üstüne koy bir de şu çitin birinin üstüne koy. Orada da deneyelim. Hayır, üstüne çık, oradan çıkamazsın zaten. Bir blokla çıkman gerekiyor.
Blok. Kim? Bu blok yok şu anda.
Tamam, o zaman ben onu oradan alayım bir dakika. Şunu ay düşürmeden alalım mı? Hop, geldim geldi. Şunun üstüne koyalım. Dur. Şunu ay üstüne koyalım. Aa bak, bunda da duruluyor. Çitin üstüne koyunca meşalenin üstünde durabiliyoruz arkadaşlar. Bu da bizden size güzel bir tavsiye. Yok şey, bilgi. Skyblock birinci bölüm değil mi? <laughs> Yok. İlk bakış yok. Başlangıç. Güzel.
Skyblock yeni seri.
Aynen, yeni serimiz.
Arkadaşlar benden size çok güzel bir hediye. Kanalımız 500 abone olduğunda Minecraft Premium çekilişi olacak. Veli sözü.
Kanal 100 abone olunca benden de size söz. CSGO çekilişi. Güzel bak, CSGO. CSGO videolarında düşünüyoruz. Tabii ki de her zamanki gibi, her zaman olduğu gibi GTA 5'siz de olmaz değil mi öyle?
Aynen öyle. GTA 5 artık 10.000 abonede falan.
<laughs> Öyle de tabii 10.000 abone de fazla gelir ya. 500'de 10 yaptıysak 1000'de yapabiliriz bak. Güzel 1000'de. Ya da 10.000 fazla mı?
Oylama yaparız.
Ha, bence de oylama daha güzel olur.
Facebook sayfamıza falan yazarız mesela. Facebook sayfamızı kanaldan alabilirsiniz. Orada tıklayıp bulabilirsiniz.
Bulabilirsiniz orada. Facebook.
Oraya tıklayın. Biz zaten anket yaparız. Kaç bin abone de olsun diye. Oradan oylamadan seçersiniz artık.
Aynen öyle.
Bizim
Tabii herkes daha aşağı seçeceği için.
<laughs> doğru.
<laughs>
Arkadaşlar bizim nasıl söyleyeyim, özelliklerimizi mi desem, bilgimizi mi desem, neyse işte arkadaşlar kanalım hakkında bölümünde bulabilirsiniz. İşte boyumuz, ne bileyim yaşımız, doğum tarihimiz, her şeyimiz orada var. Yani göz rengine kadar var. <laughs>
Arkadaşlar kanalı yeni açtık. Bunu başta söylemiştik zaten. Son derece profesyonel bir şekilde bu YouTube işini yapacağımıza garanti veriyoruz.
Evet.
Ekipmanlarımız şu an tam olarak yok. Yani ekipmanlarımız şu anda yok.
En kısa sürede onları da.
En kısa sürede ekipmanları tamamlayacağız.
Veli o değil de bu bizim, nasıl söyleyeyim sana? Bu ne perdeydi ya? Green screen. Ha, green screen'ı nasıl hani alacak mıyız yoksa yapacak mıyız? Yani el yapımı da var yani.
Alırız.
Green screen alalım bir tane.
Arkadaşlar kanal sadece oyun kanalı değil. Karma karışık deney, vlog, oyun, aklınıza gelebilecek her şey.
Blok. Bilgi. Aha. Lan aşağı düştü. <laughs> Evet. Burada bir bal kabağı lambası var. Lamba. Başka burada bir tane ne la bu? Nilüfer mi bu? Kız ne yapıyorsun? Nilüfer. <laughs> Veli kızı buldum.
Ne?
Kız buldum lan.
Ne?
O gitti. Dur kızı koyacağım. Kızı koydum. Adı Nilüfer mi la bunun? Ne adı?
Nilüfer.
Ay. Benimle çıkar mısınız? Çiçek getireyim sana. Çiçek var mı? O kadar evlenme teklif edeceğiz. Mantar da olur. Benimle evlenir misiniz? Çıkalım hadi o zaman. <laughs> Neyse dur şunları getireyim ben. Onlara ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun onlara, ne yapıyorsun oğlum?
Neyi ne yapıyor?
Buna.
Bunları kırıyorum.
Ha iyi. Çok acemiyiz ya. Vallahi çok acemiyiz bu şeyde, Skyblock işinde.
Yo, ben acemi olarak görmüyorum kendimi çünkü niye kırıyorum? Burada su varken bir tane buz koyup boşa götürmeyeceğim buzu.
Ya onu demiyorum ya. Nasıl diyeyim? Şimdi hızlıca biz gelişemeyiz baksana.
Şimdi benim aslında burada yapmam gereken şu anlık bir şey yok yani. Anca böyle bakarım. Benim yapmam gereken aslında taş kırmak.
Taş kırarız. Bir dakika ben taş çıkarayım. Taşta taş kazma yaparız. Tahta işe yaramıyor fazla.
Tabii ki.
Lavı koyayım ben.
Dur, yanlış mı oldu? Buradan bir yerden Allah!
Yanlış oldu aynen. Dur.
Beynim yandı ya. Buradan bir yerden çukur mu kazmamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Ha yok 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 yok. Dur. Ha tamam oldu.
Oldu oldu.
Tamam doğrudur. Şurayı da orayı da kazdık mı müthiş bir taş şeyimiz oldu.
Müthiş bir fikir geldi aklıma. Çift taraflı yapacağım.
Şurada o zaman yok.
Buzu kullanacağım artık. Kazma bana gel.
Ama buraya toprak koyman gerekiyor.
Koyarız.
Ay düşeceğim. Çift taraflı ev yok. Çift taraflı şey ev yapmak için malzeme şeysiz. Ben buranın mantığını anlayamadım ya. Buraya yatak koymuşlar iki tane böyle. Tabi yataklar şu an yok. Eli almış galiba.
Yo, almadım.
Yataklar nerede?
Hırsız girmiş.
Aha. Ne?
Hırsız girmiş.
Lan kim çaldı bizim evimizi? Evi çalmışlar. <laughs> Oğlum evi soymuşlar la bence. Burada iki tane normalde yatak oluyordu. Başka ne oluyordu? Güzel çiçek oluyordu. Çiçeğin saksısı kalmış da çiçeğini çalmışlar. Ben atlayayım öleyim bari. Açlıktan. Bu da güzel bir size bilgi olsun. Açsanız atlayın. Şimdi ben şey yapayım. Nerede bu şey yapacak? O ne adını kazma yapacak şeyler nerede?
Bir saniye yapacağız kazmayı.
Tamam. Çok tatlıyım be. Baksana bana. Ya biz kaçıncı şeydeyiz ya? Kaçıncı? Baksana bulutların üstündeyiz biz. Tırım rım rım. Hiç sağımızda veya solumuzda, arkamızda hiç şey yok yani. Normal bildiğim bunların aynısından var. Hani bir bitmiş bir ada yok. Baksana.
Evet, güzel. Al.
Ay canım benim, gel öpeyim seni, gel. Bam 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 bam. 1. Yok, aa, 2 tane geliyor. O. 4, ay 5, 6. 8.
Oğlum abi şey kırılmıyor. Kazma canı gitmiyor. Sende de öyle mi?
Aynen bu Skyblock'ta direkt script yazmışlar. Benim aram script'te falan iyi, web tasarım falan yapıyorum. Script yazdıkları için scriptçilerin asla bulamadığı bir hata. Bu kırık taşı kırdığında yok ediyor. Kırmış gibi gösteriyor. Sildiği için de kazmanın canı gitmemiş olarak gözüküyor. Bu script'in bir bug'u.
Aslında siliyor. O taşı siliyor ama bize kırdığımız için iki tane taş veriyor yani.
Aynen. Sen onu kırdığın için sana iki tane ayrıyetten yolluyor script otomatikmen.
Ama hani güzelmiş yani. Şimdi burada rahat rahat böyle basarsın. Yani şeyi taş açarsın şeyi. Ne açarsın? Ay, Allah, <laughs> mikrofon düştü lan. Neyse.
Nuker. Hilemiz yok ya bizim.
Aynen, bir nuker muker olsa güzel olur da. Sen işte biz hani nasıl diyeyim, düzgün insanlarız.
Bende bir stack, 1,5 stack oldu bende.
Hile mi yapıyorsun? <laughs>
Yo.
Dur bakayım. <laughs> Bak bak. <laughs> Hile yapmıyorum bak.
Bu gol olur.
Aa. <laughs> Bu kalıyor. Evet doğru.
Ama iki stack oldu.
Evet ya, iki az kaz. Niye kazıyorsun? <laughs> Yemin ediyorum arkadaşlar bunlar bu hileci ya bak. Hop. Aa, kırmıyor lan. Kırsana. <laughs>
No hile. Biz hileye karşıyız.
Ya he öyledir. He, zaten hiç hilen olmaz yani. Evet. Acaba bunun ortasına girsem beni nereye atar? Hop girdim. Atmadı lan. İçine giremiyorum. Oh yanıyorum lan, yanıyorum lan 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 lan. <laughs>
Özcan lavı deniz sanıp atlarken.
Tabii ki. Deniz burada.
Ve
Yok deniz değil bu.
o
Çeşme.
yüzme havuzu gibi.
Çeşme çeşme. <laughs>
Bende 3,5 stack oldu.
Böyle bir şey var mı ya? Lavla suyu birleştiğinde taş oluşuyor. Sence gerçek hayatta böyle bir şey var mıdır?
Valla arkeolojik olarak hiç bilmiyorum. Arkeolojik mi, coğrafi mi?
Arkeolojik ne la? <laughs> Arkeolojik onu bile bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum yani. Coğrafi olarak böyle bir şey Obsidyen var sadece. Obsidyen yani gerçek hayatta ben böyle taşın oluştuğunu bilmiyorum.
Obsidyen dediğimizde o lavla suyun birleşmesiyle oluşuyor, onu biliyorum ama.
Evet.
Değişik bir taş gibi bir şey taşlaşıyor yani. Lavın taşlaştığını düşünün. Ama şöyle de bir şey var, hani lavlar böyle patlıyor ya mesela, o lav patlıyor, o artık patlaya patlaya lav kayası dediğimiz kayaya dönüşüyor. Yani obsidyen değil o. Bildiğin kayaya dönüşüyor. Kurumasıyla. O yüzden bilmiyorum yani. Error.
Ben adayı biraz düzenliyorum o yüzden sen kırık taş kazmaya devam et.
Tamam.
4 stack koyuyorum şuraya.
Niye ara 4 yaptım be? Ben bile daha 3 yaptım. Çok eğlenceli ve çok güzel, müthiş, müthiş ötesi bir taş. Minecraft'ı Notch yaptı ya, adam deli zengin oldu lan. Harbi diyorum var ya, harbi böyle. Deli zengin oldu. Adam artık diyor ki, aa bu ne? Para mı bu? Benim için sadece bir kağıt. A4'ten yapılmış bir kağıt. Diyor adam.
Paranın bir önemi yok ya.
Önemi yok mu? O oyunda bile önemi var. <laughs>
Ya para mı sağlık mı deseler para demem yani.
Tam sağlık dersin de. Ya sağlıkla ikisi olursa daha güzel olur tabii. Aslında sahte para basacaksın. Sahte değil ama gerçek, ama sahte değil. Yani gerçek basacaksın. Gerçek gibi kullanacaksın. Gerçeğe bastın zaten gerçek gibi kullanırsın. Güzel.
Para basma makine. Ah öldüm.
Para basma makinesi dediğimiz şey, ben baktım internette nasıl basılır falan. Böyle bir tane madenden yapılıyormuş. Maden de ne madeniyse artık böyle. Ha geberdi.
Evet, yemek yok. Madenden falan yapılmıyor para. Para basma makinelerinin ismi şeydi, dur. Aklıma gelsin de söyleyeceğim.
Alalım bir tane. <laughs> Gidelim alalım, ne olacak? Düşünsene 10.000 lira makineye veriyor. Milyonlar basıyor. <laughs> Ne güzel.
Ölüyorum.
Bir şey olmaz. Hop. Allah çıkmadı. Hop. Neyse.
Şimdi bunlar ne la burada? Gel buraya. Heh. Kabak bize ışın şey yapıyor. Tamam. Bu şeyler bize çok lazım. Çünkü bu nasıl diyeyim size?
Bu para basma makinelerinin ismini daha önce hatırlıyordum da şimdi hatırlayamadım. O para basma makinelerinin ismini hatırlıyorum ben ya ama neydi? Hatırlarsam söylerim.
Tabii ki.
Ama onlar sadece Türkiye Cumhuriyeti bankalarında mı sahip? Yani
Ya adamlar işte diyor ki bize. Bak olay şu. Adamlar para basma makinesiyle parayı basıyor mesela. Hani bu kredi çekiyoruz diyor ya. Adam 10.000 lira çekiyor. Bunu adam mesela şeyle yatırıyor. Aylık 1000 lira mesela. Yok. Aylık 1000 lira yatırıyor. Ama 12 ay oluyor. Yani onun gibi bir şey. Daha fazla para ödüyorsun. Yani beleşten de para kırıyorlar bir yerden. KDV falan diyorlar.
Özcan,
Heh. Neredesin? Allah. Ha, burada.
sana şey diyeyim. Ben de tam bakış açısına alıştım artık. Diğerle oynayamıyorum.
Normalde oynayamıyorsun değil mi?
Oynayamıyorum. Çok yavaş gidiyor o zaman.
<laughs> Hızlı ikisinde de aynı ama işte. <laughs> Bir değişiklik yok orada. <laughs> Sana öyle geliyor.
Bu arada Hasan geldi.
Ne Hasan lan?
Oynadığımız yere.
Harbi mi diyorsun? Nerede?
Şeyde kendi arasında bizim odadan çıkmış zaten.
Adı ne?
Boş ver.
Ha, Restion Games. Gelsin ya, takılsın.
Aynen.
Heyt Be kanalı işte. Canım ciğerimiz bizim. Ama benim düşüncemle eğer şey yaparsak Heyt Be kanalı çok az, yani kısa bir sürede çok büyük şeye izlenmeye, yani sizin sayenizde olacak tabii ki. Sahip olacak inşallah. Bakalım ilk günümüz tarihat.
İlk videomuz.
Aynen ilk günümüz, ilk videomuz, tarihimiz 22 Temmuz, yani 22'ye 07 mi oluyor? 2016.
Ben dedim Özcan'a yarın ya da yarından sonra başlayalım diye, çünkü benim takıntılarım var. Ben şimdi 23'ünde başladım. Bu tam bir sayı değil. 25'inde başlasaydık kanal daha iyi olacaktı benim için. Ama 23'ünde başladık.
22 ise var. Ha şey zaman şeyle, evet doğru öyle. Yani şu an 23 değil mi? Aynen doğru. Arkadaşlar videolarımız saat 10'da gelecek yani. Ben ya sabah 10.
10 erken.
Ya nasıl olacak biliyor musun? Şimdi biz şöyle bir sıkıntımız var. Hani öğrenciyiz tabii, şu anda bir öğrenciliğimiz yok. Yaz tatilindeyiz de.
Neyse, biz bugün mesela 22 Temmuz diyelim.
23 Temmuz.
Diyorum bak. Hayır, şu an 23'te. 22'de çektiğimizi düşünelim. Mesela okul var diyelim. Yarın okul var. Ama biz 22'sinde çekiyoruz. Mesela 22'sinde çektik videoyu. Ayın 23'üne, yani 22'sini ayarlıyoruz. Mesela ayın 22'sinden atıyoruz mesela saat 1 oluyor. Yani 23 oluyor. Mesela videoyu 1'de atmaya başlatıyoruz. Yani öbür gün saat 10'a kadar hazır oluyor. Yani tam net olarak 10'da atmıyoruz arkadaşlar. 10'a kadar
Arkadaşlar bu Özcan için geçerli. Ben bilgisayar yazılım okuduğum için ben bilgisayar yanımda götürüyorum. Benim belki geceden de atabilirim, yani hiç belli olmaz.
ya ya
O zamanki duruma bağlı. Şu anda atıyoruz da ben laptop kullanıyorum.
tamam.
Laptopu okula falan götürüyorum. Onun için
Ya onda bir şey yok. Yani ben de şurada okul başladığında yeni bir bilgisayar alacağım yani. O tamam, onda bir sıkıntı yok. Ben de yazılım okuyacağım.
artık okulun Wi-Fi'sini çeker çeker atarım videoları. Siz hiç merak etmeyin. Size video.
Harbi okulun Wi-Fi'sinin şifresini biz de öğreneceğiz değil mi? Yani ben de bilgisayar okuyacağım için. Yani bilgisayar bölümünü kazandığım için.
Bu sene siz ancak konsol.
Sen 11'sin değil mi şu an? Ben 10'um.
Evet. 12 olmam lazımdı bir sene.
Tamam, 2 yaş var aramızda, ben de 10'um yani. 9'dan 10'a geçtik. Şu adayı da genişletelim. Birazcık. Şu suyu kapatacağım ben ya. Gıcığıma gitti. Hemen aşağı akıyor. Nasıl yaparsak. Şimdi düşünüyorum da şöyle ne yapsak. Düz mü geçirsem? Yoksa kare mi atsam? Yani kare kare mi düzeltsem? Ya böyle yapayım. Ay diken. Diken. Hı. Şöyle. Burayı kareleştirdim. Şimdi sıra burada. Burayı toprakla mı kareleştirsek ya? Ne diyorsun? Adayı biraz büyütelim.
Alayım bitelim.
Bende bayağı bir var. Ben başlıyorum şöyle.
Tamam.
Kırık taşlı bir adamımız olacak. Yapıyoruz. Evet, evet, evet. Çok güzel, çok güzel. Bu arada arkadaşlar en yakın zamanda, ki bu size bağlı, sizin yorumlarınızda isteyeceğiniz mi, yani istiyor musunuz, istemiyor musunuz ona bağlı ki isteyeceksiniz. VR Box dediğim, yani VR'la, yani dediğim sanal gerçeklik gözlüğüyle Minecraft oynayacağız. Nasıl oynayacaksın derseniz <laughs> Kafam karıştı. Veli anlatsın isterseniz. Veli anlatsın. Benim kafam karıştı.
Nasıl?
Ya VR Box'ta Minecraft oynuyordum ya ben, hani böyle kafanı falan kaldırıyorsun. Oynuyorsun ya hani.
Evet ama bu yaklaşık 2-3 haftayı bulur çünkü tam ekipmanlarımız tam değil.
Ya benim şu an VR Box'ım, her şeyim var ama arkadaşlar kameramız, hani kamera sıkıntımız var. O yüzden
Kamera sıkıntısı önemli değil. Bende de var sana gerçeklik gözlüğü. Onlar sıkıntı değil. Ama yeşil perde falan bulmamız lazım. Biz Antalya'da
aynen arkadaşlar, yeşil perde.
oturuyoruz. Yeşil perde bu sıcaklarda yeşil perde aranmaz yani.
Yani green screen kolay değil.
Bir mağazaya gidip mesela bir Migros diyorum.
Herhangi bir mağaza.
Özdilek falan mesela Markantalya'ya gitsek yeşil perde bulamayız. Perdecilerdeki gibi olmuyor. Açık renk böyle YouTube için özel bir şey. Onu internetten getireceğiz.
Ya da
Şu anda benim kredi kartımda saldırı yaptılar yurt dışından.
evet, öyle bir sorunumuz var.
Bloke oldu kredi kartım. Bankalar açmıyor.
Aslında arkadaşlar siz green screen dediğimiz yani yeşil perdeyi görmeyeceksiniz yani. Yeşil perdeyi. Aslında benim aklımda şöyle bir fikir var hani
Hasan TP atıyor, kabul edeyim mi?
ya kabul edeceksen et de hani benim onunla artık muhataplığım yok. Arkadaşlar şöyle bir sistem uygulayalım diyorum Veli'ye. Hani bu yeşil perdenin bir tane şeyi var. Arkanızı almak için hani bu yeşil perde asılıyor ya. Ona falan hiç gerek yok. Gidip yeşil perdeyi bu sıcaklarda arama diyorum. Gidelim hani green screen değil de green yeşil deniyor ya. Blue screen'lar var. Gidelim bir blue screen alalım, hani nasıl yani alalım değil. Gidelim bir blue karton alalım. Hani büyük, bunu yapan çok kişi gördüm ve çok güzel de çalışıyoruz. Büyük bir tane alalım ya da green, yani yeşilleri de varsa yeşillerini de alabiliriz. Onu kendim ya her renk oluyor.
Mavi de oluyor mu? Mavi oluyor mu?
Arkana ama üstünün mesela siyah olursa senin saçın da PNG oluyor. Yani senin saçın da gözükmüyor. <laughs> Anladın mı? Öyle. Yani ben diyorum ki alalım bir karton.
Anladım.
Arkamıza göre böyle bir şeyle o kare şeklinde bir şeye destekleyelim. Böyle ayaklı tripodlu bir şey yapalım.
Özcan, sana şöyle söyleyeyim, ben bu işi son derece profesyonel olarak yapmak istiyorum. Ben orijinal bir şekilde ayaklı falan hepsi siparişini vereceğim.
Ya
Sen kendin bilirsin ama ben yeşil perdeyi alacağım, yani siparişini vereceğim onun.
şimdi yeşil perdeyi yap, yeşil perdeyi tam siparişine verebilirsin ama şimdi bu bir de yüze, hani yüzüne vuran böyle beyaz ışık var bir tane.
Ondan da alırız.
Ya o beyaz ışığa şimdi benim gidip 400 lira para veresim yok. 400 lira falan bu en iyileri, böyle en güzelleri. Onu da kendi elinle yapabiliyorsun. <laughs> Bu masa şey ışıkları var ya, masa ışıklarının önüne bir tane şey A4 kağıdı. Al sana güzel böyle, ne yüzüne yani gözüne alıyor ne böyle beyaz yüzün çok güzel. Onlardan ben böyle kendi imkanlarımla yapayım diyorum. Daha güzel olur.
Özcan sana bir bilgi vereyim mi?
Ver.
Slash fly.
Ha, onu biliyorum. Neyse. Veli ben bunları nereye koyacağım? Şimdi ben de şunu alayım, bunu koyayım. Ekmeği alayım, bunu koyayım. Bunu alayım, bunu koyayım. Bunu alayım, bunu koyayım. Kakao almayayım. Kola almayayım.
Ben adanın altına doğru bir gireyim, şu adanın altını temizleyeyim geleyim.
Tabii ki. Arkadaşlar şu anda Veli adanın altını temizliyor. Biz de izleyelim. Hop. Hay canım benim. Oha. Bu ne lan? <laughs> Adayı bir şeye benzettim ha. Tersten baksanız var ya, çok güzel.
Oh my god.
<laughs> Çekil bakayım. Baya tatlı ha buralar. Veli buraya bir sığınak mı yapsa? Oğlum la dur, ne yaptın? Bu arkadaşımız ki ismini vermeyeceğiz ki verdik bile, Hasan. Veli vermişti. Bu çocuğu seviyorduk, çok seviyorduk hatta, en iyi arkadaşımızdı. Tabi nasıl diyeyim size, şu anda <laughs> böyle bana vuruyor falan da neyse. Yani senin şeyine ihtiyacımız yok bizim. İstemiyoruz, ne yapayım senin eşyalarını. Bu çocukla biz kavga ettik. Nasıl bir kavga ettik? Ben de hatırlamıyorum. Ama çocuk söylemeyeceğim nedenini. Söylersem hani kötü olacak. Ki aynen söylenmez öyle neden.
Boşver, karıştı.
Yani özel bir şey. O yüzden. Neyse arkadaşlar, biz bu bölümde, birinci bölümde böyle mal mal gezindik. Aşırı böyle mal mal gezindik. Baksana ya adam yapıyor, tamam işini çok güzel yapıyor ama yani şimdi benim de baksanız ben mal mal böyle bir sağa koşuyorum, bir sola koşuyorum. Nereden geldi?
Kürek yap gel.
Kürek. Evet tamam, bir dakika. Şuraya açayım. Bunlardan alayım. Şunu açayım. Bundan bir tane koyayım. Şöyle çıkar. İki tane ekle. Kaç tane yapayım? Bir tane. Küreğimizi yaptık. Evet, çok kolay. Şimdi şuradan gidelim. Eli, eli, eli. Oy dur, düşüyorum. Al. Sana kürek. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bakalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Yorum ve like atmayı da unutmayınız. Görüşürüz.
Facebook sayfamızda beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
Her şey sizin için.
Evet, her şey sizin için. Skyblock'un ikinci bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.